Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mahlepli çörek otlu kurabiye tarifi vereceğim. Tuzlu kurabiye tarifi. Bir tane margarini bu şekilde doğradım. Yoğurması kolay olsun diye. Bir tane yumurtanın akını koyuyorum. Sarısını da üstüne ayıracağım. Bir tane kabartma tozu ekliyorum. Bir çay kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvıyağ ekliyorum. Bir yemek kaşığı susam koyuyorum, kavrulmuş susam. Bir yemek kaşığı da çörek otu ekliyorum. Bir yemek kaşığı da mahlep koyuyorum. Bir yemek kaşığı da sirke ekliyorum, üzüm sirkesi. Yoğuracağım bu şekilde, iyice ezeceğim. Daha sonra ununu ilave ediyorum. 4 su bardağı un eledim, hazırladım. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Hamuru yoğurdum. Çok güzel oldu. Ele yapışan hafif bir hamur oldu. Sert olmayacak. Açacağım şimdi. Şekil vereceğim. İki beze yaptım. Birincisini açıyorum. Biraz elimde şekil vererek yağlı kağıdın üzerine koydum. Üstüne de diğerini seriyorum. Merdane ile açıyorum. Açılması bu kadar yeterli. Bir tane aparatla açıyorum, böyle şekil veriyorum.
Yumurtanın içine biraz sıvıyağ kattım. Çırptım. Yumurtayı sürüyorum üzerine. Üzerine kavrulmuş susam ekliyorum. Kavrulmuş 180 derece fırına veriyorum. Kurabiyeler pişti. Çok da güzel olmuş. 64 tane çıktı. Servisini hazırlayacağım. Kurabiyelerim çok güzel oldu. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Hayırlı günler diliyorum.